Ee, sevgilinin telefonunda Tinder yakalarsan ne tepki verirsin? İnsan vücudundaki en büyük organ hangisidir? Sonraki sorumuz, yerden fışkırarak çıkan sıcak su kaynaklarına ne denir? Uçaklarda pilot kabinine ne ad verilir? Mahir Mikrofon kanalına hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle insanlara beş tane sorumuz olacak ve onlara para kazandırmaya çalışacağız. Hazırsanız başlayalım. Merhaba, bugün size beş tane sorum olacak.
Merhaba.
Eğer hepsini bilirseniz yüz lira kazanacaksınız. Hazır mısınız?
Hazırım.
İsminiz neydi?
Burak.
Yaren, ben de memnun oldum. İstanbul hangi coğrafi bölgemizde yer almaktadır?
Marmara.
Doğru. Ee, ikinci soruya geçiyorum. Uçaklarda pilot kabinine ne ad verilir?
Kokpit.
Doğru. Üçüncü soruya geçiyorum. İnsan vücudundaki en büyük organ hangisidir?
Cilt yani deri.
Ha, doğru. Ee, yerden fışkırarak çıkan sıcak su kaynaklarına ne denir?
Ee, bir dakika bulacağım şimdi. Bir dakika düşünüyorum şu an. <clears throat> Biz iki kişi değiliz değil mi?
<laughs> Tek kişi şu an.
Tamam, okey.
Ee, baş, ilk harfini söyleyebilirim.
Olur.
G.
Geri. Bunu bilemeyebilirim ya.
Salla bir şeyler salla.
Göl.
Hayır değil. Gayzer'di ama katıldığın için çok teşekkür ederiz.
Ha Gayze.
Ee, Bugün size beş tane sorum olacak. Eğer bilirseniz para ödülümüz var. Hazır mısınız?
Hazırım.
İsminiz neydi bu arada?
Ada Teoman.
Yaren, ben de memnun oldum. Başlıyorum. İstanbul hangi coğrafi bölgemizde yer almaktadır?
Avrupa kıtası.
Yani coğrafi bölge. Mesela Akdeniz, aynen Marmara bölgesi.
Ha, Marmara bölgesi.
Doğru. Uçaklarda pilot kabine ne ad verilir? Şey, <laughs> kopya vermeyelim.
Kopit. Kopit.
Kokpit, evet doğru. Ee, insan vücudundaki en büyük organ hangisidir?
Bağırsaklar olabilir mi?
Yok, böyle biraz daha şey düşün, basit düşün. Tüm vücudu kaplıyor yani.
Ciğerler, akciğerler.
Hayır, tüm vücudu kaplıyor.
Ne kaplıyor tüm vücudu bilmiyorum. Ten.
Aynen deri, deri.
Organ mı deri?
Dördüncü soruya geçiyorum. Yerden fışkırarak çıkan su kaynaklarına ne denir?
Yeraltı suları.
Yok, bir hak daha vereyim.
Ben coğrafyam iyiydi benim normalde ama şu an.
Bir şeyler salla.
Kaynak suyu. Kaynak suyu mu? Şey, kuyu suyu mu?
Yok değil. <laughs> Hayır değil.
Fışkıran su mu? Aa şey, termal su olabilir mi?
Yok değil. Ama teşekkür ederim. En azından ilerledin yani.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Gayzer'di cevabı.
Neydi?
Gayzer.
Kayseri.
Ee, bugün sana beş tane sorum olacak. Eğer bilirsen para ödülümüz var. Hazır mısın?
Hazırım.
İsmini alabilir miyim?
Dilan.
Yaren, ben de memnun oldum. İlk soruyu soruyorum. İstanbul hangi coğrafi bölgemizde yer almaktadır?
Marmara.
Doğru. İkinci soru, uçaklarda pilot kabinine ne ad verilir?
Am, pilot kabinine ne ad verilir?
Hı hı. K ile başlıyor.
Aa, bilemedim. Bir dakika, bir dakika.
İpucu verebilirim istersen.
Tamam.
İkinci harfi O. K ve O.
Co-pilot mu? Ko, ko'lu bir şey.
K'lu bir şey.
Evet.
Üçüncü harfini de vereyim mi?
Evet ama öyle çok olmayacak.
Olsun.
Tamam.
Üçüncü harfi de K. Kok.
Ee, kok kokpit miydi?
Evet, kokpit. <laughs> Tamam. Üçüncü soruya geçiyorum. İnsan vücudundaki en büyük organ hangisidir? Böyle yüzeysel düşün. Tüm vücudu kaplıyor.
İskelet.
Hayır, böyle...
Ee, bütün vücudum mu kapsıyor? Damarlarımız mı?
<laughs> Hayır. Damarın üstü.
Ee, deri.
Evet, deri.
Aa evet. Tamam ben ben şu an
<laughs> Bir şey olmaz, iyi gidiyorsun bence. Ee, dördüncü soru. Yerden fışkırarak çıkan sıcak su kaynaklarına ne denir?
gayzer mi?
Evet, doğru. Son soru.
Tamam.
Bilirsen kazanıyorsun.
Tamam.
İlk Dünya Kupası hangi yıl oynanmıştır?
Hay Allah. Hiç aram yok ki sporla.
Salla bir şeyler. Benim de yok.
İlk Dünya Kupası.
Hı hı.
Hmm, bin dokuz yüz doksan.
Tahmin et. Yok, bin dokuz yüz otuzda ama katıldığın için çok teşekkür ederim.
Çok ben teşekkür ederim. Çok
<laughs> Merhaba, bugün size beş tane sorum olacak. Eğer bilirseniz para ödülümüz var. Hazır mısınız?
Hazırım.
İsminizi alabilir miyim?
Sunay.
Yaren, ben de memnun oldum. Ee, birinci soru, trafik ışıklarında kırmızı ne anlama gelir?
Dur.
Doğru. <laughs> Türkiye'nin en çok turist çeken ili hangisidir?
Ne?
Türkiye'nin en çok turist çeken ili hangisidir? Böyle kozmopolitan, büyük bir şehir.
İstanbul.
Aynen, İstanbul.
Antalya mı diye biraz şey yaptım.
Antalya Rus çekiyor.
Antalya Rus çekiyor gerçekten.
Ee, sevgilinin telefonunda Tinder yakalarsan ne tepki verirsin?
Yani çok da bir tepki vermem.
Neden?
<laughs> Bilmem. O tarz şeylere çok karışmayı sevmiyorum genel olarak.
Ha. Hani sence aldatma sayılmaz mı Tinder yüklü olması?
Yani kullanış amacına bağlı. Çok Tinder'da kullanmıyorum şimdi. Bir şey de demek de istemiyorum da. Ya yine bir sorabilirdim hani ne yapıyorsun falan tarzı. Ama çok da şey yapmam ya.
Tamam. Dördüncü soru. Hindistan'ın başkenti neresidir?
Hindistan'ın başkenti. Tamamen unuttum şu an Hindistan'daki.
Y ile baş.
Yeah.
Hatta ilk kelimesini vereyim. Yeni nokta nokta.
Yeni, Ze Yeni Zelanda geçmem o da ülke.
Ee, yeni D. Sonraki harfi.
Yeni Delhi.
Evet, doğru. Yeni Delhi. Ee, son sorumuz. Everest Dağı'na tırmanan ilk kişi kimdir?
<laughs>
İpucu vereyim mi? E ile başlıyor. <laughs> Salla bir şeyler salla. İsmini tuttur. Yine de kabul ederim. E ve D.
Ed. Edward, Edric.
Yok, Edmund'tu ama Edmund. Yine de çok teşekkür ederim katıldığın için. Bayağı iyi ilerledim bence. Ee, merhaba, bugün sana beş tane sorum olacak. Ee, eğer bilirsen yüz T L para ödülümüzü kazanacaksın. Hazır mısın?
Hazırım.
Adın ne?
Yağmur.
Yaren, ben de memnun oldum. Ee, ilk sorumuz, İstanbul hangi coğrafi bölgemize yer almaktadır?
Marmara bölgesi.
Doğru. Uçaklarda pilot kabinine ne ad verilir? K ile başlıyor.
Kokpit.
Doğru. İnsan vücudundaki en büyük organ hangisidir?
Yani uzuv olarak mı yoksa iç organ olarak mı?
Uzuv şey mesela şey gibi düşün. Tüm vücudu kaplıyor.
Deri.
Aynen deri. Sonraki sorumuz, yerden fışkırarak çıkan sıcak su kaynaklarına ne denir?
Kaiser.
Baş harfini değiştir.
Geyser.
Geyser. <laughs> Tamam, son soru. İlk Dünya Kupası hangi yıl oynanmıştır?
Ben bir de futbolcuyum, antrenörüm ya. Kaç yılında oynanmıştır? Ee, bin dokuz yüz yetmiş altı diyeyim atayım.
Çok uzak salladım. Yakın söylesem bir hak daha verirdim de bin dokuz yüz otuz.
doksan altı. otuz mu?
otuz. Neyse, teşekkür ederim katıldığın için.
Ben teşekkür ederim.
Merhaba, bugün sizlere beş tane sorumuz olacak. Eğer hepsini doğru bilirseniz yüz T L para ödülümüzü kazanacaksınız. Orada ikinizin cevabını da kabul ediyorum. İkinizden biri doğru bilse yeterli yani. Hazır mısınız?
Evet.
İsimlerinizi alabilir miyim?
Ben Gamze.
Nurdan.
Yaren, ben de memnun oldum. Başlıyorum. İstanbul hangi coğrafi bölgemizde yer almaktadır?
Marmara.
Doğru. Uçaklarda pilot kabinine ne ad verilir?
Evet.
Pilot kabinine ne ad verilir?
Sanki çok bildiğim bir şey gibi, biliyor musun?
Kara kutu mu geldi aklıma yoksa?
Hayır hayır, o değil.
Ko- Co-pilot.
K ile başlıyor bu arada.
Ee, bunu sonra cevaplayabilir
Kabin, kabin
<laughs> Olmaz.
miyim?
Ee, ipucu vereyim, kokla başlıyor.
Kok
Kok.
Sonra üç harfi daha var.
Bilmemiz için her şey.
kokpin, kokpon, kokpit.
Evet, kokpit. <laughs> Doğru. Ee, üçüncü sorumuz. İnsan vücudundaki en büyük organ hangisidir?
Şöyle düşünüyorum.
Mide, mide olabilir. Yok, mide değildir.
Yani akciğer olabilir mi?
Hayır, değil. Senin cevabın ne?
Organlarımız neler? <laughs> Böbrek değil.
Değil.
Hayır. Ama deriydi.
Deri.
Evet.
Aa, organ deyince ben
Çok teşekkür.
Evet, direkt iç organlar düşündük.
<laughs> Deri de organ.
Peki, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim katıldığınız için. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Merhaba. Bugün sizlere beş tane sorum olacak. Eğer bilirseniz yüz T L para ödülümüz var. Hazır mısınız?
Hazırım. Merhabalar bu arada.
Merhabalar. İsminizi alabilir miyim?
Mehmet.
Yaren, ben de memnun oldum. Hazırsanız başlıyorum. İstanbul hangi coğrafi bölgemizde yer almaktadır?
Marmara bölgesi.
Doğru. İkinci sorumuz. Uçaklarda pilot kabinine ne ad verilir?
Kokpit.
Doğru. Üçüncü sorumuz. İnsan vücudundaki en büyük organ hangisidir?
Ee, bu arada ben şimdi tıp doktoruyum. Deri diyeceğim ama siz kabul edin.
Doğru.
Doğru mu?
<laughs> Evet.
Ha, oh tamam.
Ya bilimsel <laughs> tutmadı.
Yanlış adama sordunuz. <laughs>
Keşke başka soru sorsaymışız.
Eyvah.
<laughs> Dördüncü sorumuz. Yerden fışkırarak çıkan sıcak su kaynaklarına ne denir?
Ee, ay bunu hep şey e, kaplıca da şey deniyor bir saniye. Sıcak su. Pas var mı? Yok.
Pas yok.
Yok. Hepsini bilmek zorunda mıyım peki bu soruların?
Evet.
Yerden fışkıran su. Kaplıca su suyu. Kaplıca suyu. Bilemedim.
Yok.
Ay Allah.
Cevabımız gayzerdi ama katıldığınız için çok teşekkür ederim.
Ay gayet. Ha, ben
Ee, merhaba.
Merhaba.
Bugün sizlere beş tane sorum olacak. Eğer doğru bilirseniz para ödülümüz var.
Tamam.
Hazır mısınız?
Hazırım. Kabul ediyorum.
İsminizi alabilir miyim?
Sezgin Aydın.
Yaren ben de memnun oldum.
Memnun oldum. Kolay gelsin.
Hazırsanız başlıyorum.
Hazırım.
İstanbul hangi coğrafi bölgemizde yer almaktadır?
Coğrafya Marmara.
Evet, Marmara bölgesi doğru. Uçaklarda pilot kabinine ne ad verilir?
Pilot kabini. Pilot kabini denir.
Yok, e, altı harfli bir tane.
Kokpit.
Evet, doğru, kokpit. Üçüncü sorumuz, İnsan vücudundaki en büyük organ hangisidir?
En büyük organ bacaklardır.
Yani biraz şey düşünün, böyle tüm vücudu kaplıyor.
Tam vücudu, vücudun yani tam vücudu kaplıyor. İskelet.
Yok, iskeletin dışındaki.
Şimdi yani en büyük organ derken şimdi beyin, ciğer bunlardan mı bahsediyoruz?
Yok, biraz daha basit düşünün. Böyle tüm vücudu kaplıyor.
Organ, kan diyeceğim ama yani organ değil.
Ee, cevabımız deriydi ama deri.
Neydi? De, ha. Ama o organ sayılmaz ki işte.
Organ sayılıyor.
Deri organ sayılmaması lazım. Evet, neyse.
Neyse, katıldığınız için çok teşekkür ederim. Ee, bugün birçok kişiye sorularımızı sorduk. Maalesef bugün kazananımız olmadı. Umarım diğer videoda daha, daha çok insan kazanır. Ee, kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim.